Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Yengeç Burcu'na. Bakalım Yengeç Burçları yılın son ayı Aralık'ta neler yaşayacak? Umarım güzellikler bulur sizi. Dilekleriniz gerçekleşir. Her şey gönlünüzce olur inşallah. Evet, kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca <clears throat> zil butonu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altında açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Bakalım sevgili yengeçler, Aralık ayında sizi neler bekliyor? Yılın son ayı. Evet. Şimdiden iyi izlemeler diliyorum. Ve bakın Mikail ası, yani kılıçların ası, yeni ve harika bir düşünce diyor. Yoldaki tümseklerin ilerlemenize mani olmasına izin vermeyin. İletişim sorunlarını çözün. Aklınıza gelecek bir fikir, size söylenecek bir fikir olabilir aniden. Bunu niyetinizle alakalı ani gelişmeler olacak, ani bitişler olabilir. Ani ilişki bitişleri, iş bitişleri, kariyerde, sağlıkta, eğitimde artık niyetinizle alakalı bir şeyde artık sona gelmişsiniz, bitiş olabilir. Bu bitişte size zafer getiriyor. Sizin hayrınıza olacak. Ya yeni bir işe başlayacaksınız ya yeni bir ilişkiye, artık sorununuz neyse. Ve güç kartı, evet, bu gelen çözüm diyelim, sorunlarınız çözülüyor. Hayatınızda bir dönem bitiyor, yeni bir başlangıç var. Bu da aniden olabilir ya da bir fikir sizin her şeyi değiştirmenize sebep olacak. Zafer sizin, çünkü güçleniyorsunuz. Bakın, maddi manevi güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Belki de sevmediğiniz bir şeyiniz vardır. Bitiyor yani, bir şeyler bitiyor. Bir huyunuz var, alışkanlığınız var, bitecek. Ve güçleniyorsunuz, maddi manevi güçleniyorsunuz dedim. Burada da tılsımların dokuzlusu, yani bir işiniz bitebilir, yeni bir iş sahibi olacaksınız. Burada da büyük gelir var. Ariel dokuzlusu, çok güzel gelişmeler var. Yani aklınıza gelen bir fikirle yeni bir işe başlayabilirsiniz. O yapacağınız işte de güçlenme var. Maddi manevi güçleneceksiniz. Güzel kazançlar var. Yapacağınız iş çok güzel kazanç getirecek. Düşleriniz gerçek oldu diyor. Çok çalışmak büyük başarı getiriyor. Güzelliklere duyulan aşk, yani konunuz işse mutlaka bir iş bittiyse yeni bir iş. Ama bu bir ilişki de olabilir. Yeni bir ilişki biter, yeni bir ilişki başlar. O zaman da bu ilişkinin durumu, maddi durumu çok iyi. Çok iyi bir kısmet olarak görünüyor. Tabii sağlıkta da aynı şekil düzelmeler olabilir. Ve geçmişte yaşadığınız bir olay olabilir burada. Sanki haksızlığa uğramışsınız, hak etmediğiniz davranışlar var. Bir şeyler sizden kaçırılmış olabilir. Arkanızdan çevrilen entrikalar, dedikodular, iftiralar. Bunlar ya geçmişte yaşanmış ya da siz böyle düşünüyorsunuz. Diyor ki bu durum senin hayrına değil. Seni manen zenginleştirecek bir yaklaşım düşün. Daha olumlu düşün diyor. Ve evet, hayatında büyük bir bitiş var sevgili yengeç. Evet, gerçekten başta söylemiştim. Hayatında bir bitiş var. Bu kart ölüm kartı, burada huzur olarak adlandırılıyor. Geçmişi serbest bırak diyor. Evet, hayatınızda bir dönem bitiyor. Bir iş, bir ilişki, kariyer, eğitim, sağlıkta bir sorunsa mutlaka bitiyor. Yeni bir dönem başlıyor. Bu dönem size daha huzurlu gelecek diyor. Geçmişi serbest bırakın. Önünüzde sizi daha zenginleştirecek bir gelecek uzanıyor. Bırakın ve Tanrı'ya izin verin. Köklü bir değişim geliyor.
Umarım evet dilekleriniz gerçekleşir diyecektim. Gabriel ası, yani tılsımları, değneklerin ası bir mucize. Bakın Mikail ası da bir mucize. Kılıçların ası. Yani hayatınızda mucizeler peş peşe Yengeç Burcu. Bu bir ilişki, kariyer, eğitim ya da sağlık ya da iş. Hiç ummadığınız bir iş ve çok çabuk olacak diyor. Ateş enerjisinde bahşedilen bir tutku, bir fırsat, ilham, harikulade bir şey yapma şansı, bir mucize duygusu. Ve geçmişte kılıçların ası, kılıçların üçlüsü, geçmişte yaşadığınız üzüntüler, ummadığınız insanlardan aldığınız darbeler ya da büyük kayıplar, gözyaşı dökmüşsünüz, çok üzülmüşsünüz. Ama diyor ki geçmişi serbest bırak. Bu durum seni geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar. Her şeyin mutlaka bir çaresi var ve şu an bir sabırsızlık enerjisi var. Değneklerin şövalyesi harekete geçme zamanı diyor. Sinirleniyorsunuz, belki sabırsızlanıyorsunuz. Artık ne olacaksa bir an önce olsun istiyorsunuz. Bir sabırsızlık enerjisi var. Ve evet, sezgiler, rüyalar, belki sıkıntılı rüyalar görüyorsunuz. Olabilir. Yengeç burcunun sezgileri çok güçlü ve geçen aylarda tutulan Güneş ve Ay bu sezgileri daha da belirgin hale getirdi, tetikledi. Daha çok rüyalar görme ihtimaliniz var. Burada sanki kötü rüyalar görüyorsunuz, kabuslar görüyorsunuz ve adlandıramıyorsunuz. Ama diyor ki planlarını daha iyi tasarlama fırsatı. Doğru yolu bulmak için sezgilerine kulak ver. Korkularınla yüzleş ve güçlen. Yani öyle bir dönem ve bir mucize daha. Yengeç Burcu, çok şanslısın. Mucizeler peş peşe. Şanslı gününüzdesiniz. Yeni bir para, zaman veya destek kaynağı diyor. Bir iş değişikliği ya da terfi. Hadi bakalım. Güzel kapılar açılıyor. Bakın, ani bir fikirle mucizevi bir iş yapabilirsiniz. Ve buradan da büyük bir gelir. Bu da Ariel ası, yani tılsımların ası.
İşi olmayanlar, iş değiştirmek isteyenler, çok güzel bir değişiklik var burada. Bol para, gelir kaynağı, hayatınız gerçekten değişiyor. Bakın, huzur beklenmedik paralar, beklenmedik ilişkiler, beklenmedik fikirler. Hadi bakalım, çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Nihayet yengeçlerin de yüzü gülecek diyorum. Ve sizin kartınız, sizler duygu insanlarısınız, su burcusunuz. Bu da su burcunun kartı. Kupaların kraliçesi, kalbinin sesini dinle diyor. Sizler duygusal insanlarsınız tabii ki, ben de dahil. Su burcu insanı duygusal, ailesine düşkün, sezgileri güçlü, oturmuş düşünüyorsunuz. Bu ara rüyalar görebilirsiniz. Daha da çok yükselecek çünkü rüyanızda bir fikir görebilirsiniz. Dikkat edin. Haber gelecek size. Bu da sizin yolunuzu açacak. İşaretlere dikkat edin. Önünüze düşen işaretlere, harflere, rakamlara, nesnelere, sizi durduran aksiliklere. Yani size yukarıdan haber geliyor. Yolunuzu açacak, aydınlatacak haberler geliyor. Ve evet, şu an belki olduğunuz yerden memnun değilsiniz. İşinizden, yaşadığınız yerden, konumdan, durumdan değiştirmek istiyorsunuz. Ama diyor ki kılıçların yedilisi, daha iyi bir yol var. Tek başınıza çalışmak en iyi çözüm olmayabilir. Detayları gözden geçirin. Belki hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz. Belki ilişkiden memnun değilsiniz. Belki yaşadığınız yerden, konumdan değişiklik var hayatınızda. Bunu da birisi yardım edebilir. Ve güzel haberler var. Bakın Gabriel sekizlisi, hızlı hızlı gelen haberler, değnek sekizlisi artık her şeyin hızlanacağını söylüyor. Hayatınızda bunca zaman artık olumsuzluklar bitiyor. Yeni bir dönem başlıyor. Çok şükür diyelim. Nihayet yengeçler de gülecek. Hareketlilik, olaylar aniden ve hızlı sonuç vermesi diyor. Önemli konuşmalar, önemli haberler gelecek ardarda. Bu daha çok parayı ilgilendiren haberler olabilir. Ama tabii bu bir ilişkide olma ihtimali var. Eğer bekarlarınız varsa, bekar olanlarınız varsa çok güzel kısmet var ve o kısmetle görüşmeler, sık sık görüşmeler var.
Tabii yapacağınız iş de olabilir o. Kendi elinizle yaptığınız bir iş, serbest meslekte uğraşanlar yaptığınız işin çok büyük gelir getireceğini, çok güzel kazançlar getireceğini söylüyor kart. Ve onun içinde sık sık haberleşme var. Görüşmeler, haberleşmeler olabilir. Ve baş rahibe yani kartımız, rahibe kartı, bir şeyler ortaya çıkacak. Ya da hissediyorsunuz arkanızdan dönen entrikaları, gizli saklı çevrilen dümenleri fark edeceksiniz. Bakın. Çünkü o kart gizli şeylerin ortaya çıkması demek. Ve gerçekten duyduğunuz şeyler sizin hayatınızı değiştiriyor. Ariel üçlüsü, yükseliş var. İş kurmak isteyenler kendi işlerini kuracaklar. Bekarlar evlenecekler. Çalışanlar mutlaka terfi var. Yükseleceksiniz. Çok daha iyi konuma, duruma geleceksiniz. Ariel üçlüsü yükseliş kartıdır ki hayatınız değişiyor. Ve onun üstüne geldi. Hayatınıza artık huzur gelecek. Durumunuz, konumunuz, yaşamınız, her şeyiniz değişiyor. Bunlar da ard arda gelen mucizelerle gerçekleşiyor. Evet, mucizevi bir telefon alacaksınız. Sevgili yengeçler, bu gelecek telefon size zafer kazandıracak. Hiç beklemediğiniz bir telefon ve bu sizi çok sevindirecek bir ilişki, kariyerde yükseliş, ödül, terfi, tebrikler, harika bir iş çıkarttınız. Bir sonraki projeye geçme zamanı, ödül, burs veya terfi diyor. Yani ilişkide olma ihtimali çok yüksek. Ve Ariel Kraliçesi, kendi işinizi yapmak istiyorsunuz, çalışmak istiyorsunuz, kendinizi garanti altına almak istiyorsunuz. Ariel Kraliçesi toprak enerjisinde kariyer yapmak ya da işsizler, iş bulmak isteyenler, kendini garantiye almak isteyenlerin enerjisi var. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın diyor. Her şeyi güzelleştirme yeteneği. Yani kendinize bir iş kurabilirsiniz. İş isteyenler, ilişki isteyenler, sağlam bir ilişki, kariyer, eğitim, güzel bir eğitim.
Evet, sabırsızlanıyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Bir an önce diyorsunuz yapmak istediklerimi yapayım artık. Bu konuda bayağı bir sabırsızlık var. Arzularınızın peşinden gidin diyor değneklerin yaveri. Her tür meydan okumaya hazırsınız. Heyecan ve macera fırsatı. Değnek haberler geliyor size. Hem de yakın yakın. Çünkü değnekler yakın enerji, sıcak enerji, çabuk olacak olayları gösteriyor. Ve Rafael dörtlüsü, kupaların dörtlüsü, olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Evet, burada da öyle bir enerji vardı. Bu bir ilişki, iş, kariyer, eğitim, yaşadığınız durum pek hoşunuza gitmiyor. Memnun değilsiniz. Yeni bir fırsat istiyorsunuz. Bana bunlar yetmiyor diyorsunuz. Olumsuz oturmuşsunuz. Ama diyor ki başka fırsatlar arayın. Yaşamdaki sihri bulmaya çalışın. Duygularınızın farkında olun ve ay kartı da diyor ki sezgilerine kulak ver. Yanı başında fırsat, kaldır kafanı gör. Ve mucize. Rafael ası, yani kupaların ası. Çok güzel haberler ard arda. Gerçekten büyük bir şans. Yeni ve olumlu bir duygusal deneyim. Bekarlara aşık olabilirsiniz. Aşkınız da çok iyi olacak. Maddi durumu çok iyi. İlişki, kariyerse çok iyi bir kariyer yapacaksınız. İşiniz yoksa çok iyi bir iş. Yani hayatınız aydınlanıyor sevgili yengeçler. Gerçekten büyük mucizeler üst üste çıktı. Ve enerjinize bakalım. Çok düşünüyorsunuz. Düşünen kadın diyor. Tabii erkek de olabilirsiniz. Cinsiyet yok burada. Çok düşünüyorsunuz ama düşünceleriniz, istekleriniz gerçekleşiyor. Kendinizi üzmeyin. Ve özgürlük diyor. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Hadi bakalım inşallah. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, kendinize iyi bakın. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de ihmal etmezseniz sevinirim.
Evet, yeni yılda buluşmak dileğiyle. Tüm dilekleriniz gerçekleşsin. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.